Evet, ben patlıcanlarımı kaynamış suyun içine attım. 5 dakikadır pişiyor. Şu anda yumuşamış durumda. Alıyorum bir süzgeç içine. Patlıcanlardan sonra da biberlerimi atacağım. Ayrı ayrı yaptım. Biberlerim acı olduğu için ikisinin de acı olmasını istemiyorum. Biberinizin veya bir patlıcanınızın durumuna göre süreyi 1-2 dakika eksiltebilir veya azaltabilirsiniz. Veya çoğaltabilirsiniz. Pardon. Şimdi de aynı kaynar suyun içine biberlerimi atıyorum ben. 5 dakika kadar da bunu pişireceğim. Yumuşadığı zaman bunu da çıkartacağım tenceremden. Gene süzgecin içine alacağım. Patlıcanlarım tencereden çıkarttıktan sonra da iç harcını hazırlamaya başlayacağım. Bu arada da patlıcanlarım ve biberlerim de ben iç harcı hazırlarken soğumuş olacak. Evet, bugün kuru patlıcan ve kuru biber dolması yapacağım. Malzemelerimizi sayarak başlayayım. 2 tane büyük soğanım var. Bir tutam kadar maydanoz, 1,5 su bardağı pirinç kullandım. 7-8 adet sarımsak rendeledim. 200 gram kadar kıymam var. Baharat olarak da sumak, kimyon, nane, tuz, pul biber, karabiber. Miktarlarını kendi damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Yarım çay bardağı kadar da sıvı yağ atıyorum. Bir güzel karıştırıyorum hepsini. Evet, iç harcımı tamamen karıştırdım. Şimdi patlıcanlarımı doldurmaya başlıyorum. Çok fazla doldurmuyorum. Şu ayar yeterli, yarısına kadar. Sonra tencereme diziyorum. Önce büyükleri dizmeye çalışacağım. Aynı şekilde dolduruyoruz biberlerimizi de.
Bunu da ortasına gelecek şekilde yapıyorum ben. Bir ayrıcalığı yok. Sadece görsel olarak biraz daha hoş gözüküyor, o kadar. Yoksa kenarda durmasıyla ortada durmasının herhangi bir anlam ifade etmiyor. Sadece görsel amaçla daha güzel duruyor. Evet, dolmalarımı sardım. Ben biraz fazla yaptım. Bir tencere patlıcan, bir tencerede biber dolması oldu. Yarım çay bardağı sıvı yağ buna döküyorum. Yarım çay bardağı sıvı yağ da diğer tencereme döküyorum. Sonra üzerine bir parmak geçecek kadar kaynamış sıcak su gezdiriyorum. Üzerlerine birer tane kapak kapatıyorum. Sebebi dolmalarımız kaynarken içindekilerin dışarı taşmaması için. Sonra tencerelerimin altını yakıyorum. Kaynayana kadar yüksek ateşte, ondan sonra ayarını düşüreceğim azıcık. Kısık ateşte 40-45 dakika arasında pişecek. Ama gene de arada kontrol etmeyi unutmayınız. Deneyeceklere afiyet olsun.